Günlerce, hatta aylarca uyuyamadığınızı düşünün. Ne kadar da korkutucu değil mi? Bu videomuzda dünya üzerinde yaşanan endüstriyel bir felaketten farklı olarak insan bedeninde gerçekleşen ve maalesef ölümle sonuçlanan korkunç ve acı dolu bir hastalığı inceleyeceğiz. Hep birlikte Michelle Cork'un hikayesini ve ailesel ölümcül uykusuzluk hastalığının nasıl ortaya çıktığını, tedavi sürecinde neler yaşandığını inceleyelim. Ölümcül uykusuzluk, nadir görülen genetik bir hastalık olup, beyindeki talamus bölgesini etkileyen kalıtsal ve ölümcül bir nörolojik bozukluktur. Genellikle orta yaşta veya daha sonraki dönemlerde uyku problemleri ve gün içerisinde yaşanan aşırı yorgunluk ile başlar. Başlangıçta aşırı gündüz uykululuğu nedeniyle hastanın aşırı uyuşukluk yaratan bir durumdan muzdarip olduğu düşünülebilir. Erken belirtiler arasında çift görme, güçsüzlük, hipertansiyon, aşırı terleme, sulanan gözler ve aşırı tükürük salgısı yer alabilir. Hastalık ilk olarak ciddi ve ilerleyici uykusuzluk ile başlar. Michelle Cork 1991 yılında Chicago'da bir lisede müzik öğretmeni olarak çalışırken uyku problemleri yaşamaya başladı. Cork sadece 40 yaşında ve sağlıklı görünmesine rağmen gün içinde aşırı uykulu, yorgun ve zayıf hissetmeye başladı. Kısa süre sonra çektiği sıkıntının sıradan bir uykusuzluktan daha fazlası olduğunu fark etti. Sorunu sadece uykuya dalmada zorluk çekmek veya gece sık sık uyanmak değildi. Tamamen uyumayı bırakmıştı. Başlangıçta hafif uykusuzluk ve psikiyatrik belirtilerle başlayan bu süreç, zamanla hastanın hiç uyuyamaması, motor fonksiyonlarda bozulmalar ve son olarak demans ve koma ile sonuçlanır. Hastalığın ileri evrelerinde uzun süreli uyku yoksunluğundan sonra kişi onu uyandırmanın zor olduğu bir sersemlik hali içerisinde daha fazla zaman geçirmeye başlar. Aniden kas kasılmaları yaşayabilir, konuşma yetisini kaybedebilir, yutma güçlüğü çekebilir ve sonunda bitkisel bir duruma düşebilir. Birkaç ay içinde Cork'un uykusuzluğu, denge sorunları ve yürüme güçlüğü dahil olmak üzere ciddi fiziksel ve zihinsel bozulmalara yol açtı. Demans belirtileri göstermeye başladı, bazen gerçeklikten kopma dönemleri yaşadı ve bu durumlar bazen halüsinasyonlarla birlikte geldi. Bu ciddi uyku sorunları Cork'un günlük rutinlerini büyük ölçüde aksattı ve hastane bakımı alması gerektiğini anladı. Hastalık 8 ile 72 ay sürebilir ve ortalama olarak 18 aydan biraz daha uzun sürer.
Uyku bozukluklarının ve ölümcül uykusuzluğun tanısı, klinik belirtiler, aile öyküsü, beyin görüntüleme ve genetik testler ile konur. Bir diğer yöntem ise gece boyunca uyku aktivitesini ölçen polisomnografidir. Polisomnografi, elektroensefalogram kullanarak beyindeki elektriksel aktiviteyi ve göz hareketi, kas aktivitesi, kalbin elektriksel aktivitesi gibi uyku sırasında meydana gelen bir dizi başka fizyolojik değişikliği ölçer. Bu teknik, hastanın beyin aktivitelerinin normal bir uyku düzenine uygun olup olmadığını ortaya koyar. Ölümcül uykusuzluk hastaları, uyuyormuş gibi göründüklerinde bile sağlıklı uyku özellikleri göstermezler. Beyin aktiviteleri, çok kısa süreli, hafif uyku dönemleri ve sadece dakikalar veya saniyeler süren kısa REM uykusu patlamaları gösterir. Derin uyku çoğunlukla kaybolur ve hastalık ilerledikçe tüm REM uykusu izleri ortadan kaybolabilir. Hastalığı tedavi etme yeteneği son derece sınırlıdır. En güçlü sedatifler bile genellikle uyku getiremez. Bu nedenle tedavi genellikle semptomları mümkün olduğunca hafifletmeye odaklanır. Michelle Cork yılbaşının ardından hastaneye kaldırıldıktan sonra hastalığın ilerlemesiyle birlikte artık iletişim kuramaz hale geldi. Banyo yapma ve giyinme gibi kişisel ihtiyaçları ve en temel aktivitelerde dahil olmak üzere ailesine tamamen bağımlı hale geldi. Hastalık hızla ilerledi ve yaşamının tüm yönlerini en olumsuz şekilde etkiledi. Cork'un tedavisi sırasında en güçlü ilaçlar bile çok az etkili oldu. Başlangıçta sorunun ne olduğunu tam olarak anlayamayan doktorlar aylar süren kafa karışıklığının ardından sonunda Cork'un nadir görülen bir genetik bozukluktan muzdarip olduğunu fark ettiler. İlk başta Cork'un doktorları neyin yanlış olduğunu anlamakta zorlandı ve ona belirtileri uymamasına rağmen multipl skleroz teşhisi koydu. Ancak kısa süre sonra Cork'un uykusunda bir gariplik fark ettiler. Gözlerini kapatmış ve uyuyormuş gibi görünse bile beyin aktiviteleri onun gerçekten uyku durumuna girmediğini gösteriyordu. Bu durum doktorların şüphelerini artırdı ve daha derinlemesine bir inceleme başlatmalarına neden oldu. Sonunda Cork'un Fatal Familial Insomnia, yani ailevi ölümcül uykusuzluk olarak bilinen ölümcül bir hastalıktan muzdarip olduğu anlaşıldı. Tüm çabalara rağmen Cork'un durumu hızla kötüleşmeye devam etti. Beyni artık uykuya geçemediği için vücudu geri dönülemez şekilde hasar görüyordu. Yaşamının son aylarında Cork sadece birkaç saniyelik hafif uykular yaşayabiliyordu ama bu onun vücudu için yeterli değildi. Cork'un yorgun bedeni nihayetinde bu acı verici hastalığa yenik düştü. Yaklaşık 130 gün hastanede kaldı ve bu süreçte neredeyse hiç uyuyamadı. Michelle Cork vefat ettiğinde 6 aydır gerçek bir uyku uyumamıştı. Onun trajik hikayesi bu korkunç hastalığın ne denli yıkıcı olduğunu gözler önüne seriyor.
Bu trajik olayda Cork'un hikayesi sadece nadir görülen bir hastalığın etkilerini değil, aynı zamanda uykunun insan yaşamı için ne kadar vazgeçilmez olduğunu da gözler önüne seriyor. Ne yazık ki bu hastalık bilimin henüz çözüm bulamadığı bir muamma olarak kalmaya devam ediyor.